Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolap uygulamasında link kopyalama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Linkini kopyalamak istediğiniz üründeki paylaş ikonuna tıklayabilir. Paylaş ikonuna tıkladıktan sonra linki kopyala, U R L'yi kopyala butonuna tıklayarak dolap uygulamasına dilediğiniz gibi link yani U R L kopyalayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.